Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'tan ve WhatsApp Plus'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Ayrıca WhatsApp Aero'ya da değineceğim. Sebebi de şu ki bazı arkadaşlarımız normal WhatsApp kullananlar WhatsApp Aero'yu yükledikten sonra mesajların otomatik silindiğini söylüyorlar ve Aero'daki mesajları nasıl ben eski WhatsApp'a döndürürüm veya normal kullandığım WhatsApp'taki mesajları nasıl Aero'ya döndürürüm diye çok sorular geliyor. Ben şimdi onlarla ilgili size açıklama yapacağım ve özelliklerinden de bahsedeceğim. Nasıl yapıldığını da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben yine de bu WhatsApp'ın açıklamalar kısmında link bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz çok kolay bir şekilde. Ve indirdikten sonra zaten WhatsApp'a giriş aynı arkadaşlar. Yani numaranızı yazıyorsunuz. Onay kodu geliyor. Onaylıyorsunuz ve eğer telefonunuzda normal WhatsApp varsa onu kaldırıp bu WhatsApp'ı yüklemeniz gerekiyor. Eğer kaldırmazsanız bazı telefonlarda yüklenmiyor. Ama benim kullandığım telefonlarda yükleniyor. Mesela diyelim ki normal WhatsApp kullanıyorum. Plus indirdim. Direkt üzerine kurabiliyorum ve yükleniyor. Telefonumun Android sürümü 10 olduğu için olabilir. Belki sizinki düşükse olmayabilir. Ben yine de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın, Aero ile Plus'ın arasındaki farklılıklar şu. Plus normal WhatsApp'la aynı dosyaları paylaşıyor telefon hafızasında. Telefon hafızasında aynı dosyaları paylaştığı için de Plus'la normal WhatsApp'ın dosyaları aynı oluyor ve kurduğunuzda mesajlarınız geri geliyor. Mesela bazı arkadaşlar diyor ki benim mesajlarım kurdum ama gelmedi, olmuyor. Kurulum hatası yapıyorsunuz. Kurulum hatası da şu ki baştan yüklerken başta bir izin ver var. Eğer ona izin ver yapmazsanız uygulama telefon hafızasındaki dosyaları algılamıyor ve mesajlarınız gelmiyor. Ona baştan izin vermeniz gerekiyor. Ben onunla da ilgili bir video çekmiştim kanalımda. Onu da mutlaka izlerseniz iyi olur ama ben yine de bundan sonra bir onunla ilgili kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü kurma esnasındaki yaptığınız hatadan dolayı olmuyor. Bir de şunu söyleyeyim sizlere hemen. Mesela ben bu WhatsApp'ı kaldırıyorum. Bilerek kaldırıyorum. Tekrar geri kurduğumda Plus olanı işte dün gece, bugün değil arkadaşlar, dün gece 2'den itibaren ne kadar mesajlaştıysam onların kopyası çıkıyor. Yükle diyorum. Dün gece 2'ye kadar konuşulan, mesajlaşan mesajlar geri telefonuma yükleniyor. Bilginiz olsun yani. Kesinlikle ama kesinlikle silinmiyor mesajlarım. Normal WhatsApp'ı da kullansam ona da aynı diyor. Onaylıyorum, yükleniyor. Buna da değişik bir şey yok. Ama Aero ile dosyalar farklı olduğu için Onun dosyasıyla bunun dosyası farklı olduğu için arkadaşlar mesajlarınız gelmeyebilir. Aktif eski WhatsApp'ınızda veya WhatsApp Plus'ınızda konuştuğunuz mesajlar Aero'ya geçmeyebilir. Şunu da size hemen söyleyeyim. Ben her ikisine de yüklüyorum. Her ikisinde telefon aynı mesajları algılıyor. Yani ben Plus'ı da aktarabiliyorum Aero'ya. Aero'daki mesajlar da otomatik olarak Plus'a geliyor. Bilginiz olsun. Onların da ilgili bir kanalımda yedekleme videosu var. O yedekleme videosunu da izlerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben yine de bir yeni video daha çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çok soru geliyor onunla ilgili. Bilginiz olsun. Ve şunu da söyleyeyim hemen size. Aero ile bu WhatsApp Plus'ın arasındaki çok farklılıklar var aslında. Nedir o farklılıklar? Mesela arkadaşlar ana ekrana tıkladığımızda buradan aşağı çektiğimizde sadece Plus olanda sadece bu kadar özellik var. Ama Aero'ya geldiğimizde buraya tıkladığımızda ana ekrana da tıkladığımızda burada çok özellikler var. Onlarda nedir ki mesajlaşma ikonlarını değiştirebiliyorsunuz. Yine ben bundan hemen önce bir video paylaştım Aero ile ilgili. Onu da izleyebilirsiniz. Ve mesajların geç gidip gelmesiyle ilgili de hemen size bir açıklamada bulunayım. Bakın arkadaşlar mesaj diyelim ki size şimdi hemen bir örnek vereceğim. Birisini engellediniz. Mesajlaştığınız birisini engellediniz. Veya o sizi engelledi. Veya ondan size mesaj gelmesini istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki o bana mesaj atsın ama o tek tık gözüksün ona. Bana mesajının geldiği belli olmasın istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kişinin üzerine tıklayıp burada özel gizliliğe geliyorsunuz. Bakın özel gizliliğe geldiğiniz zaman burada özel gizliliğe geldiğiniz zaman sizde bu şekilde gözükecek. Siz diyorsunuz ki okundu bilgisiyle iletildi bilgisini gizleyeyim. O kişinin bana attığı mesajlar sanki iletilmemiş gibi olsun diyorsunuz ve tamama tıklıyorsunuz. Böyle olunca ne oluyor? Siz o kişiye tamam engeli koyuyorsunuz ama bazı kişilerin size attığı mesajlar veya sizin ona attığınız mesajlarda küçük bir aksaklıklar olabiliyor ki ben yaşadım mı? Evet, birazcık yaşadım öyle bir şey. Ama devamlı da olmuyor. Bu Plus'ta daha az oluyor. Aero'da daha çok oluyor. Bu da bilginiz olsun ve şunu da söyleyeyim bununla ilgili. Mesajların silinmesini engelle var burada. Yani mesajların silinmesini engelle de şu. Eğer ki birisine özel gizlilik açtıysanız buradan ve bakın arkadaşlar bu konuya çok dikkat edin. Birisine özel gizlilik açtınız buradan. Okundu bilgisini gizle, iletildi bilgisini gizleye açtınız. Yani o kişi size attığı mesajlar iletilmedi olarak gözüküyor. Ama eğer o kişi attığı mesajı geri çekerse mesaj geri çekilir, bilginiz olsun arkadaşlar. Attığı mesaj geri çekilir. Eğer o kişiye özel gizlilik açıyorsanız mutlaka mesajların silinmesini engelleyi de açmanız gerekiyor. Eğer mesajların silindiğini engelleyi açmazsanız o kişinin sizin bakın Bakın şimdi. Buraya geldiğinizde buna tıkladığınızda bakın burada mesajların silinmesini engelle diye açık butik. Bu açık da dahi olsa o kişinin attığı mesaj silinir. Yani geri çektiğinde çekilir o mesaj. Kişiye özel gizlilikleri açıyorsanız eğer, bu kişiye sadece bunu açıyorsanız eğer mesajların silinmesini de engelleye tıklamanız şart. Eğer tıklamazsınız arkadaşlar, o kişi sadece bakın bu kişi sizden attığı mesajları geri çekebilir. Çünkü siz artık bunu özelleştirmiş oluyorsunuz ve özel bir gizlilik açıyorsunuz. Mecbur bu mesajların silinmesini engelleyi de açmanız gerekiyor. Tabi burada sadece okundu bilgisini gizle, iletildi bilgisini gizleden bahsediyoruz biz de. Tabi burada oynatıldı bilgisini de gizleyebiliyorsunuz. Yazıyor, kaydediyor, durumları gördüğümü de gizle yapabiliyorsunuz. Bu da sadece kişiye özel. Eğer herkese istiyorsanız, herkese durumların, kimin durumuna bakarsan bakayım benim baktığımı görmesini istiyorsanız onu diğer ayarlardan yapacaksınız. Ama ben sadece bu kişinin durumuna baktığımı sadece bu kişi görmesini istiyorsanız buradan bu durumları gördüğümde gizleyi kapatmanız gerekiyor. Ama rehberinizde genel olarak mesela diyelim ki hiç kimse sizin durumlarınızı görmesini istemiyorsanız burada zaten yazıyor. Durumları gördüğümü gizle var. Bunu açarsanız kimin yani durumuna bakarsanız bakın rehberinizde herkes durum paylaşsın. Herkesinkine baksanız da baktığınız gözükmez karşı tarafa. Ama sadece bir kişiye ayarlarsanız sadece o kişi göremez. Diğerlerine baktığınız gözükür. Ve şunu da hemen ek yapayım sizlere. Mesela diyelim ki bazı arkadaşlarımızda şu sorular da geliyor. Mesela diyelim ki bir başkasının durumuna baktığımı veya benim durumuma baktığını gizli de olsa diyor. Mesela birisi benim durumuma bakmışsa, gizlemişse ben onu nasıl görebilirim? Onu göremezsiniz arkadaşlar. O kişi durumunu gizliyorsa, durumunu gizleyerek size bakıyorsa siz onu göremezsiniz. Bilginiz olsun. Onun şu an bir WhatsApp'ta günceli yok. Ama belki ilerleyen bir güncel sonra da gelebilir. Bilginiz de olsun. Yani dediğim gibi eğer durumları gördüğümü gizleyi açmışsa, sizin de durumunuza bakmışsa siz o bakan kişiyi göremezsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ben sizlere yorumlarda zaten gereken bilgiyi veriyorum arkadaşlar. Siz bana sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.